Bugün gökdelenlerin, AVM'lerin, hastanelerin ve hatta apartmanlarımızın kalbi gibi çalışan o sade metal kabin olmasaydı hayatımız nasıl olurdu? Belki 10. katta yaşayan biri için evine ulaşmak her gün bir dağ tırmanışı olacaktı. Ama asansörün hayatımıza girişi sadece konfor sağlamadı. Şehirlerin yükselişini, insan yaşamının hızını ve modern dünyanın mimarisini tamamen değiştirdi. Peki bu muhteşem icat ilk ne zaman kullanıldı? Kim başlattı ve bugünkü haline nasıl geldi? İşte tam burada hikaye şaşırtıcı derecede eski bir tarihe gidiyor. İnsanlar yer çekimine meydan okumaya çok erken dönemlerde başladı. Milattan önce 3. yüzyılda bile iplerle çalışan basit kaldırma düzenekleri kullanılıyordu. Hatta tarihçiler bazı ilkel asansör benzeri sistemlerin Roma döneminde bile kullanıldığını söylüyor. Ancak bunlar modern anlamda asansör değildi. Daha çok yük taşımaya yarayan, güvenliği olmayan, tamamen insan veya hayvan gücüne bağlı sistemlerdi. Asıl devrimse sanayi çağında geldi. 1850'lere geldiğimizde insanlar binaları yükseltmek istiyordu ama üst katlara güvenli şekilde çıkmak hala büyük bir sorundu. Çünkü asansör vardı ama güvenli değildi. Halat koptuğu anda ölüm kaçınılmazdı. İşte bu noktada sahneye bir isim çıktı. Elisha Otis. 1853'te New York'ta bir fuarda yaptığı gösteri dünyayı resmen şok etti. Platformun üzerindeydi, ipler kesildi ama düşmedi. Çünkü geliştirdiği güvenlik fren sistemi halat koptuğunda bile kabini tutuyordu. Bu sadece bir icat değildi. Gökdelenlerin geleceğinin kapısı açılmıştı. Ve tarihte ilk yolcu asansörü 1857 yılında New York'ta bir mağazada hizmete girdi. İnsanlar ilk başta korktu, tedirgin oldu ama kısa süre sonra vazgeçilmez hale geldi. Ardından teknoloji hızlandı. Suyla çalışan hidrolik sistemler geliştirildi. Derken 1880'de Werner von Siemens elektrikli asansörü tanıtarak işi bambaşka bir seviyeye taşıdı. Artık sadece yük taşımak değil, insanların şehirlerle olan ilişkisini yeniden tasarlamak mümkün hale gelmişti. Binalar yükseldi, şehirler dikeyleşti, modern mimarinin dili değişti. Bugün bir düğmeye basıp saniyeler içinde katlar arasında süzülürken belki fark etmiyoruz ama her asansör yolculuğu aslında insanlığın yukarı çıkma arzusunun bir devamı. Asansör sadece geçmişte dünyayı değiştirip gelişimini durdurmadı. Şimdi de akıllanıyor, hızlanıyor. Hatta bazıları yapay zeka ile yönetiliyor. Peki gelecekte ne olacak? Bir gün binalar arasında yatay hareket eden, hatta uzay asansörü tartışmalarının gerçek olduğu bir dünyanın içinde olabilir miyiz? Sanırım insanlık daha yükseğe çıkmayı asla bırakmayacak.